Bazı kadınların neden bazı erkeklerden doğal olarak etkilendiğini hiç merak ettiniz mi? İşin sırrı, belirli özelliklerin öne çıktığı ve kadınların dikkatini çektiği ilişkilerde yatıyor. Modern kadınların gözünde bir erkeği karşı konulmaz kılan ana unsurları inceleyelim. İlişkilerin uçsuz bucaksız dünyasında çekim arayışı çoğu zaman anlaşılmaz bir gizem gibi görünür. Ancak kadınların bir erkekte neyi çekici bulduğuna baktığımızda net kalıplar ortaya çıkıyor. Gelin bu ilgi çekici evreni derinlemesine inceleyelim ve nasıl öne çıkıp gerçekten karşı konulamaz olabileceğinizi keşfedelim. Sen yüzde birin parçasısın. Başkalarını beğenmeyin, videonun başına beğeninizi bırakın ve kanala abone olun. Zaten kendinizin en iyi versiyonundasınız ve burada bir kadını nasıl kazanacağınıza dair özel içeriği kaçırmayacaksınız. Ahlaki bütünlük. Kadınların partnerinde aradığı temel özelliklerden biri ahlaki dürüstlüktür. İlkelere ve değerlere bağlı bir erkek olmak varlığınızı güçlendirir ve kadınların güvenini çeker. Güçlü bir kişisel ahlaka bağlı kalarak kendinizi kalabalıktan ayırırsınız ve kadınların saygısını ve hayranlığını kazanma yeteneğine sahip gerçek bir beyefendi olursunuz. Saygı ve haysiyet. Başkalarına saygılı ve onurlu muamele, kadınları cezbetmenin önemli bir yönüdür. Nezaket ve anlayış göstererek kedileri çeken pozitif bir enerji yayarsınız. Sosyal statüleri ne olursa olsun herkese karşı nazik olun ve başkalarına değer verdiğinizi gösterin. Bu duruş sadece kalpleri kazanmakla kalmıyor, aynı zamanda güvenilirlik ve cömertlik konusunda da itibar yaratıyor. Liderlik. Kadınlar doğal olarak liderlik becerileri sergileyen erkeklerden etkilenir. Bu mutlaka güçlü konumlarda olmak anlamına gelmez. Daha ziyade başkalarını olumlu yönde etkileme ve onlara ilham verme yeteneğine sahip olmak anlamına gelir. Sorumluluk alarak ve güvenle kararlar alarak kişisel ve profesyonel yaşamınızda lider olun. Gelecek için net bir vizyona sahip olduğunuzu ve başarıya giden yolda liderlik etmeye istekli olduğunuzu gösterin. Bakım ve amaç bahsedilen hususların yanı sıra, insanın tüm hareketlerinde dikkatli ve amaçlı hareket etmesi esastır. Bu, güveni, kendini bildiğini ve kendine saygı duyduğunu gösterir. Niyet ve hassasiyetle hareket ederek hayatınızın kontrolünün sizde olduğunu ve dış etkenlerden kolayca etkilenmediğinizi gösterirsiniz. Kadınlar ne istediğini bilen, kararlılık ve odaklanmayla hedeflerine ulaşmaya kendini adamış erkeklerden hoşlanır. Bir erkeği gerçekten karşı konulamaz kılan temel unsurları anlayarak, ilişkide başarıya ulaşma yolunda doğru yoldasınız demektir.
Ahlaki bütünlüğünüzü geliştirin, tüm etkileşimlerinizde saygı ve haysiyet uygulayın, liderlik becerilerinizi geliştirin ve dikkatli ve amaç doğrultusunda hareket edin. Çekiciliğin fiziksel görünümün ötesine geçtiğini unutmayın. Kadınların kalbini gerçekten büyüleyen bir dizi içsel niteliktir. Öyleyse devam edin ve karşı koyamayacakları adam olun. İlişkiler dünyası parmaklarınızın ucunda. Sen zaten bir alfasın. Bu videoyu WhatsApp ve B I P gruplarınızdaki arkadaşlarınızla paylaşın. Onlar da bir kadını nasıl kazanacağınıza dair bu ipuçlarından faydalanabilirler. Bir sonraki videoya kadar.